Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, mutlu pazarlar diliyorum.
Pazarda biliyorum.
Seste bir yankı var.
Sesli biraz var.
Ee,
E,
umarım e, size katkı olur.
umarım e, size katkı olur.
Neden yankı var bilemedim de.
Neden var de.
Benden olabilir mi?
Umarım size e,
Umarım size e,
yok o
iyi olur.
Benim sesim geliyor mu?
Sizden, sizin yok.
sizin seste bir yankı yok hocam. Benim sesimde bir yankı var.
Bir yankı var.
Tamam.
Hemen bir soralım.
Hemen soralım.
Şimdi bugün biraz yayına geç başladık arkadaşlar.
Şimdi biraz arkadaşlar, e, kusura bakmayın
Ee, kusura bakmayın teknik bir arızadan dolayı. Ee, bugün e, özel bir gün.
e, bu özel e, Süper bir
Ee, Süper yedi T V ailesinin sevgili yayın yönetmeni e, bugün evlendi.
yönetmeni e,
Kendisine mutluluklar diliyorum.
kendisine mutluluklar yeni e, hayat
Yeni çiftimiz e, hayatları hep sevgiyle, hep mucizelerle, e, hep ışıltılı, hep renkli olsun.
e, hep renkli olsun.
E, sevgili güzel çiftimize sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum.
E,
Şimdi bugün
Ben de
şimdi
konumuz,
kutluyorum.
e, bugün e, güzel bir konumuz var ve güzel bir konuğum var.
e, e, güzel bir konumuz var. Güzel
Sevgili Mahi Hocam, hoş geldiniz.
hocam, hoş geldiniz.
E, yayını
Hoş bulduk.
E,
tamam.
tamam.
Yankı herhalde siz telefondan bağlandığınız için oluyor hocam.
Ya, için oldu.
E, bugün birazcık affınıza sığınıyoruz arkadaşlar.
E, bugün biraz fazla sanıyoruz arkadaşlar.
Mahi Hocam, e, katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Maalesef teşekkür ediyorum.
E, bugün e, biraz cildimizle ilgili aslında kaz e, ayaklarıyla ilgili bir meditasyon çalışmamız var.
E, e, cildimizle ilgili aslında biraz e, e, meditasyon çalışmamız var.
Hocam ne kadar sürecek bu?
Hocam bu
yirmi dakika olur mu?
Tamam.
Tamam.
Eee, evet.
Ya da on beş dakika yapalım.
Ee, evet.
on beş dakika yapalım.
Evet, on beş
Evet,
Konuşma
dakika, on beş dakika
on
fırsatımız olsun.
yapalım.
beş dakika yapalım.
Tamam.
Evet.
Çünkü yayına geç
Tamam.
Arkadaşlar ben
başladığımız için
Yayın geç için
on beş dakika süremiz var.
on beş dakika geç başlayacağız hocam.
Yayına biraz geç başladığımız için hocam. Eee,
tamam. on beş dakikada bitirebiliriz.
Ee,
tamam.
tamam.
Eee, ama bunun tekrarını yapacağız Mahi hocamla.
Ee,
E,
İnşallah.
e,
telafisi mümkün olacak gene.
İnşallah.
olacak yani.
İnşallah.
Evet hocam. E,
Evet, hocam.
Arkadaşlar ben
hı.
Hı.
kusura bakmayın diyeceğim geciktiğimiz için.
Tamam.
Tamam.
Ee, hocam şimdi nasıl başlayacağız?
O, hocam başlayacağız.
Ee, şimdi arkadaşlar e, buradan isimlerinizi yazabilirsiniz.
Ee, e, buradan
Yorumlarınız zaten düşüyor.
zaten düşüyor.
Sorularınızı yazabilirsiniz. Zaten e, buradan e, komutlar verecek.
Sorabilirsiniz. Zaten e, buradan e, komutlar gelecek, o şekilde de devam edeceğiz.
O şekilde de devam edecek. Evet hocam şimdi e, başlayalım isterseniz.
Evet, hocam şimdi e, başlayalım isterseniz.
Arkadaşlarım, cilt için kod çalışması yapacağız. Ee, bu kod çalışmasıyla cildimizde kadife yumuşaklığında, kaz ayaklarının giderilmesi, kırışıklıkların giderilmesi, cilt yenileme seansı yapıyoruz. Bu seansımızı kodla çalışıyoruz. Ee, sırt üstü yatabilirsiniz, sandalyede oturabilirsiniz. Elleri ayakları çaprazlamadan on beş dakika sadece cildinize odaklanarak, gözlerinizi kapatıp cildinize odaklanarak bize <laughs> katkıda bulunursunuz. Şu anda gözlerinizi kapatabilirsiniz. Bana izin veriyor musunuz? Bunu e, yazabilirsiniz yorumlara. Hepinizin bana izin vermesi gerekli. Kameralarınızı kapatabilirsiniz isterseniz. İsterseniz açık durabilir. Şu anda seansımızı başlatıyoruz. Ben de kameramı kapatacağım. Ee, ya bizi ister saatinizi kurabilirsiniz on beş dakikaya, isterseniz bizim komutlarımızı takip edebilirsiniz. Şu anda ben kod çalışmasına başladım. Arkadaşlarım sadece beni dinleyin.
Sadece cildinize odaklanın. Cildini düşünün. Şimdi kaz ayağı giderme, kırışıklıkların yok olması, cilt yenileme seansı yapıyoruz. Sadece cildinize odaklanın. Cildinizi düşünün. Şu anda tüm cilde güzelleşme seansı yapıyoruz. Gerçek enerjiler çalış, çalış, çalış. Tüm cilde güzelleşme seansı yapıyoruz. Sadece cildinize odaklanın. Cildinizi düşünün.
Şu anda kaz ayağı giderme seansı yapıyoruz. Tüm cilde güzelleşme seansı yapıyoruz. Tüm cilde kök hücre nakli yapıyoruz. Şu anda burada bulunanların hepsine bir anka kuşu görevlendirdik. Kök hücre nakli yapıyor. Hissedin. Hissedin, alın, kabul edin. Kök hücre nakli cildinizi kadife gibi yaptı. Kök hücre naklini hissedin. İmgeleyin. Tüm cilde güzelleşme seansı yapıyoruz.
Şimdi gençleşme seansı yapıyoruz. Şimdi gençleştiğinizi hayal edin. Gençleşme seansı hissedin. Sadece cildinize odaklanın, cildinizi düşünün. Sadece cildinize odaklanın, cildinizi düşünün. Hissedin. Ciltte değişimler başladı. Hissedin. İnanılmaz bir gerginlik var. Şu anda kök hücre nakliyle kırışıklıklar yok oldu. Sadece cildinize odaklanın, cildinizi düşünün. Tüm cilde güzelleşme seansı yapıyoruz. Şu anda gençleşme seansı yapıyoruz. Cildinizi düşünün. Kadifeleşmeye başladı.
Sadece cildinize odaklanın, cildinizi düşünün. Kırışıklıklar azalmaya, lekeler kaybolmaya başladı. Cilt kadifeleşti. Ciltte değişim başladı. Benlerde küçülme, lekelerde azalma. Tüm cilde güzelleşme seansı yapıyoruz. Sadece cildinize odaklanın, cildinizi düşünün. Cilt kadifeleşmeye başladı. Kırışıklıklar azalmaya, leke kaybolmaya başladı. Sakin, sakin, her şey yolunda, her şey yolunda. Her şey olması gerektiği gibi oluyor. Tüm cilde güzelleşme seansı yapıyoruz. Sadece cildinize odaklanın, cildinizi düşünün. Tüm, tüm cilde güzelleşme seansı yapıyoruz. Gençleşme seansı yapıyoruz. Cilt kadifeye, kadife gibi, pamuk gibi kaz ayağı giderildi. Kırışıklıklar gitti. Şu anda cilt seansı yapıyoruz.
Sakin, sakin. Yavaş yavaş gözlerinizi açabilirsiniz.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ee, arkadaşlar,
Ben de
Ee,
aslında daha uzun sürecekti ama hocam biraz kısa kesmek zorunda kaldı.
aslında kesmek zorunda kaldım.
Ee, şimdi nasıl
ee,
Ee,
ruhumuza iyi bakıyorsak,
şimdi
iyi bakıyorsak,
buyurun hocam.
e, şu anda aynaya bakabilirlerse farkı görsünler ve bize yazsınlar.
buyurun hocam.
Tamam.
Aynaya bakan var mı?
Tamam.
Ciltlerde, kırışıklıklarda, lekelerde durum nasıl? Benlerde küçülme, lekelerde azalma. Aynaya bakan olursa fark ederler.
Evet arkadaşlar, e, bakıp yazabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. E,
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 sorularınızı sorabilirsiniz.
soruları
E, mutlaka cevaplandırılacaktır zaten.
e, mutlaka cevaplanacak zaten.
E, her zaman biz şunu söylüyoruz.
E, her zaman söylüyorum.
E, ruhumuza iyi bakmamız lazım.
E, konseri ruhsal olmamız gerekiyor.
Ruhsal olarak iyi olmamız gerekiyor. Her şeyin başı ruh, ruhla alakalı.
Her şeyin
E, hayata pozitif bakarsak, sevgiyle bakarsak, e, neşeyle, mutlulukla bakarsak, e, inanın ki e, sadece ruhunuz değil, bedeniniz ve cildiniz zaten ışıl ışıl oluyor.
e, hayatı bakarsak, bakarsak, e, şeyle bakarsak, e, inanın e, sadece ruhunuz, bedeniniz zaten oluyor.
Sevgili hocam da zaten e, çok güzel bir kodlamayla birlikte bu çalışmayı sizlere hediye etti.
Sevgili hocam zaten güzel bir zamanla sizlere getirdi.
E, ama tabii ki en kısa zamanda bu programın devamını yapacağız.
Ee, ama tabii ki şu anda bu programın devamını
E, çok daha farklı e, bir çalışma da olabilecek.
e, daha e, bir çalışma olabilir.
Bunu da söyleyebilirim size.
Bunu da söyleyebiliriz.
E, muhteşem bir hocam.
E, muhteşem bir hoca.
E, kendisine çok teşekkür ediyorum.
E, kendisine çok
Emeğine, yüreğine sağlık. Çünkü süremiz bitti hocam.
sağlık. Bitti hocam.
E, başka
Ben de size teşekkür ediyorum çağırdığınız için.
E, başka bir
Çok sağ olun.
yayına geçecek.
yayına size
Siz de sağ olun. İyi ki varsınız.
Evet, geç.
sağ olun.
Varlığınıza şükran. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Can hocam benim.
Ben de teşekkür ediyorum.
Can hocam.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Herkese katkı olsun. Lütfen arkadaşlar aynada kendinize bakın.
Herkese katkı olsun. Arkadaşlar, aynada kendinize
Farkı mutlaka yazın.
farkı mutlaka e, Mahir Hocam'a ileteceğim.
Ee, Mahi hocama da ileteceğim. Sorunuz varsa sorularınızı da ileteceğim.
Sorunuz var.
Ee, mutlaka bunun e, cevaplarını sizlere vereceğiz.
E, mutlaka e, cevaplarını size vereceğiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar haftaya pazar günü görüşmek dileğiyle.
Haftaya pazar günü görüşmek dileğiyle.
Hepinize sevgilerimi, e, gönderiyorum.
Hepinize sevgilerimi iletiyorum.
Allah'a emanet olun sevgili can.
Allah'a emanet olun sevgili can.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.